Bilişim sektörünün yanı sıra medikal ve otomasyon alanlarında da yenilikçi ve çözüm odaklı hizmetler sunan SistemR Bilişim firmasına konuk oluyor ve firmanın yönetim kurulu başkanı Sayın Rıza Üçgül'le sektörü değerlendirdiğimiz bu çok özel röportajı hep birlikte izliyoruz.
Uzun yıllara dayanan tecrübesi ve uzman kadrosuyla yazılım sektöründe müşterilerine güvenilir, yenilikçi ve özgün çözümler sunan firmanın genel müdürü Rıza Üçgül anlatıyor.
Rıza Üçgül ismim, belirttiğiniz üzere SistemR Bilişim AŞ firmasının genel müdürüyüm. Aynı zamanda Vega Yazılım İstanbul Anadolu bölge dağıtıcısıyız. Yazılım üzerine, tamamen otomasyon üzerine 26 yıldır hizmet veriyoruz bu sektörde. İstanbul'da yerimiz, Ümraniye'de ve tüm Türkiye genelinde ve diğer ülkelerde de hizmetlerimiz devam ediyor.
2 lira 50 kuruş. 2 lira 50 kuruş.
Vega Yazılım kurumsal anlamda bir kere ülkemizde yerli sermaye olarak, yerli üretim olarak kalmış diğer firmaları belirtmeden tek yazılımdır. Vega Yazılım sadece bir muhasebe programı değil. Vega Yazılım geleceğe online bağlanıyoruz felsefesiyle bütün yeni yatırımlarını yapıyor. Sadece muhasebe programı niye değiliz? Çünkü bir kırtasiyeniz olur, bir marketiniz olur, bir restoranınız olur, herhangi bir ticari işletme. Bunları üretiminden en son perakende end user'a kadar destekleyen bir ağ yapısı var. Örnek bir restoran programı vardır. Masa takibi yaparsınız, adisyon takibi yaparsınız. Ama arkada bir güçlü bir muhasebe yapısı yoktur. İşte Vega'nın farkı burada. Genelde büyük kurumlar, belediyeler, Türkiye'nin en büyük işletmeleri, sosyal tesislerinde olsun, insan kaynaklarında olsun Vega'yı tercih ediyor. Bu özelliğinden dolayı altyapısı güçlü bir muhasebe altyapısı var. Bunun içinde e-fatura, e-arşiv, e-defter, e-mutabakat, e-irsaliye gibi e-dönüşüm uygulamalarından tutun, genel muhasebesine, personel demirbaş beyannamesine ve bunun arka tarafında da ister restoran uygulamamızı bağlıyorsunuz, ister market veya ister üretim kolunu bağlayabiliyorsunuz. Sahada mobil uygulamalarla bunu destekliyoruz. Kargonuzu online aktarabilirsiniz Vega'ya.
Bankanızı online aktarabilirsiniz. İnsan kaynakları, personel, PDKS sistemlerinizi aktarabilirsiniz. E-dönüşümünüz zaten online. Biz geleceğe online bağlıyız.
Rıza Üçgül, pandemi sürecinin fiziksel mağazacılığı alt üst ettiğini belirterek sözlerine devam ediyor.
Pandemi süreci 2-2,5 senedir fiziksel mağazacılığı neredeyse alt üst etti diyebiliriz. Bu arada insanların tabii ki dijital anlamda mağazalaşmaya ihtiyacı vardı. Burada yine Vega'nın bir farkı var. Siz Vega'nın muhasebe programına, stok programına, online sanal mağazalarınızı online bağlayabiliyorsunuz. E-ticaretinizi bağlayabiliyorsunuz. Ve dolayısıyla örnek X bir ürün satıyorsunuz, fiyatını değiştirdiniz. Hadi bütün mağazalarımda X sanal mağaza, X sanal mağaza, X sanal mağaza hepsinde aynı anda değişsin. Oradan gelen siparişler online aktarılsın vesaire vesaire. Bu konuda da her sektörde işte gerek kırtasiye olsun, market olsun, diğer mağaza sektörlerinde dahi şeylerimiz, referanslarımız çok güçlü olduğu için ve altyapıda geliştirmelerimiz hep bu yönde olduğu için o konuda müşterilerimizle beraber iyi bir ivme yakaladık. Güzel bir veri tabanı oluşturmayı başardık.
Rıza Üçgül, müşterilerine önce dost, sonra müşteri olarak gördüklerini belirterek sözlerini sürdürüyor.
Gerçekten işimize sahip çıkmak, biz sevdiğimiz işi yapıyoruz. Ömrümüzün sonuna kadar bu işi yapacağız diye çıkarıyoruz. Ve bizden sonraki nesiller de bu markayla, bu isimle devam etsin. Sadece Türkiye'de değil, dünya çapında bilinirlik artsın, güzel bir markamız olsun diye yola çıktığımız için 24 saat müşterilerimizle dertlerini dinleyip, tabii ki hatalarımız vardır, beraber çözüp, onların bizim yükümlülüğümüzde olmayan dijitalle alakalı sorunları vardır. Hep yanlarında olup bir samimiyet sağlayıp her müşteriyi önce dost, daha sonra müşteri olarak gördüğümüz için bu konuda başarılı olduğumuzu düşünüyorum açıkçası. Ereğli Demir Çelik Fabrikası programlarımızı ve ürünlerimizi gördüğünüz bu donanımlar da kendi ithalatlarımız. Bütün sosyal tesislerinde bizim uygulamalarımızı ve programlarımızı, cihazlarımızı kullanıyor. Ve uzun araştırmalar sonucu biliyorsunuz büyük firmalar hemen karar veremiyor bu tip şeylere. Gerçekten orada rüştümüzü ispat ettiğimiz için uzun süredir beraber çalışıyoruz. Bunun dışında İstanbul'da birçok belediyeyle, Türkiye çapında büyükşehir belediyeleriyle birçok kurumla çalışmalarımız var. Niye Vega'yı tercih ediyorlar? Şunun için. Birincisi anında dönüş. Teknik servis hizmetinde anında dönüş alıyorlar. Özel istekleri, yazılımda özel istek için bir yazılım evine ulaşmak çok zordur. Mail trafiği, işte aylar süren Ar-Ge, biz de direkt aradığında telefonun diğer ucunda yetkiliyi gördüğü için bu konuda gerçekten Bizi tercih etmeleri çok güzel.
13 ana dağıtıcıları ve 350'den fazla bayilerinin olduğunu belirten Rıza Üçgül sözlerine devam ediyor.
Burada şöyle bir avantajımız var. Ulusal anlamda çok bilinir markalar, örnek bir döner zinciri, 200, 250, 300 şubesi vardır. İşte bir petrol şirketi, akaryakıt şirketi, isim vermemek için dikkatli konuşuyorum. Türkiye çapında mağazaları vardır, marketleri vardır. Türkiye'de Vega'nın 13 ana dağıtıcısı ve bunların altında 350'yi geçkin alt bayisi vardır. Örnek Hakkari'de bir şube kurduk. Hakkari'deki bayimiz herhangi bir sorunda derhal müdahale edebiliyor. Veya İstanbul'da bir sorun oldu, müdahale edilmesi gereken bir durum oldu. Derhal bizim alt bayilerimiz veya bizler gidip orada direkt sorunu çözebiliyoruz. Bu konuda Vega gibi bir yapısı olan yazılım evi mütevazi olmaya gerek yok, iddia ediyoruz yok. Marketler, market zincirleri, kırtasiye zincirleri, restoran zincirleri, elbise mağazaları, ayakkabı mağazaları, yani programın kullanıldığı stok ve cari takibinin, muhasebe takibinin yapılabildiği her yerde Vega yazılım tercih sebebi oluyor. Daha çok, daha çabuk dijitalleşmek isteyen, daha geniş bir kitleye ulaşmak isteyen, e-ticaret anlamında olsun, sanal mağaza anlamında olsun, muhasebe anlamında olsun, işlerin daha iyi yürümesini sağlamak isteyen müşteriler bir şekilde referanslarımız yoluyla bir şekilde duruyor ve görüşmelerimiz devamlı çok şükür takip ediyor. Özellikle bu kısıtlı dönemde maşallah diyebiliriz. En büyük artı şu, direkt cep telefonundan online şu an şu saniye ne kadar ürün satılmış, en çok hangisi satılmış, ne kadar nakit girmiş kasama, ne kadar kredi kartı çekilmiş, hangi siparişler gelmiş, bunları online anlık cep telefonlarından görüyorlar. Direkt karşılaştırma, aylık karşılaştırma, yıllık karşılaştırma, bütün ayrıntılı bir şekilde raporlarını alabilirler. Ve tatildeyse de aklı işte olan patronlar, devamlı o ortamı yaşamak isteyen patronlarımız için ideal bir şey. Tatildeyken bile direkt şezlongunun üzerinden bugün ciro az olmuş, şu şubeyi arayayım. Bu şubede saat 12-13 arası çok hareket var. Bu şubede 3-5 arası hareket var. Bu personeli 3-5 arası buraya kaydırayım. Diğerini oraya kaydırayım veya burada çok çay satılıyor. Kaliteye biraz daha önem vereyim gibi vesaire vesaire bütün analizlerini yapıp iş geliştirmelerini sağlayabilirler.
Katıldıkları fuarı değerlendiren Rıza Üçgül sözlerini sonlandırıyor.
Şimdi 9 tane holden oluşuyor. Bir kere Bu seneki fuar çok büyük, çok katılımcı var. Tek yazılım evi biziz. Bu konuda da müşterilerimiz, kitap evleri, Türkiye'nin saygın kitap evleri, saygın kırtasiye zincirleri bizi teşvik etmesinden, yani illa gelin, sizi de orada görelim. Biz de onur duyduk. Her sene de katılıyoruz. Dergilerde yine kendimizi hatırlatıyoruz. Fuarda da bizi gerçekten onurlandırdı müşterilerimiz. Devamlı standımızı sağ olsunlar ziyaret ediyorlar. Bize bu konuda cesaret de veriyorlar. Biz bir sonraki senenin fuarını düşünmeye başladık. Bütün müşterilerimizi de her zaman bekliyoruz. Ağırlamaktan onur duyarız. Çok teşekkür ediyoruz. Sadece bir cümle, geleceğe online bağlanıyoruz.